Krizleri fırsata çevirmek, alternatif pazarlar geliştirmek, Avrupa'da hacim düştüğünde farklı nereye yönelebiliriz diye düşünmek. Burada başarı elde ettiğimizin sonucunda da yönelim alanımız arttı. E, tecrübelendikçe de orada ciddi anlamda bir pazar açığı olduğunu keşfettik lojistik anlamda. Aslında her çalıştığımız destinasyonda bir yerleşik ofisimiz gibi ilişiğimizin olduğu acentalarımızın olması bizim en büyük gücümüz bu anlamda. Müdahale şansımızı çok arttırıyor. Destinasyon bazında rakamları çıkartıyoruz, hazır hale getiriyoruz. E, gelen teklife istinaden de match edip müşteriye veriyoruz ve bu yaklaşık olarak yarım saatimizi alıyor. Asya tarafı için Avrupa'dan daha zordur. E, C M R sigortaları ya da M T S sigortaları sağlamak ya da rotaların uzun olmasından kaynaklı, yolların bozuk olmasından kaynaklı. S M R Konvansiyonu kapsamında aslında bizim sorumluluklarımız ve yükümlülüklerimiz. Buna ekstra bir hizmet olarak M T S sigortası uyguluyoruz ve müşterilerimizin mal e, bedelinin olası bir hasar durumunda yüzde yüzüne kadar karşılama şansı veriyoruz. Bu da bizi e, bu anlamda farklı kılıyor.